Tayfun Balistik Füzesi'nden bahsedeceğiz. Tayfun Balistik Füzesi'nin genel özellikleri, teknik özellikleri ve son durumundan bahsedeceğiz. Ayrıca kısaca balistik füzelerin olumlu ve olumsuz özellikleri nelerdir? Balistik füze nedir? Neden herkes balistik füze yapmaya çalışıyor? Birçok ülke balistik füze sahibi olmaya çalışıyor. Bunlardan da bahsedeceğiz. Videoların devamı için kanalıma abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve yapılmasını istediğiniz videoları da ve sorularınızı da yine aynı şekilde yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, Tayfun Balistik Füzesi'nin atış testleri bilindiği üzere devam ediyor. 3 Şubat tarihinde Rize Artvin Havalimanı'nda gerçekleştirilen atış testinde Tayfun Balistik Füzesi deniz yüzeyindeki hedefini de başarıyla imha etti. Türkiye'nin uzun menzilli füze programlarındaki kritik bir dönüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Roketsan tarafından geliştirilen Tayfun kısa menzilli balistik füzesi 3. atış testini şu an videoda gördüğünüz gibi Rize Artvin Havalimanı'nda gerçekleştirdi. Tayfun'un açıklanan menzili 280 kilometrenin üzerinde ancak 500 kilometrenin üzerinde olduğu da söyleniyor ve Rize Artvin Havalimanı'nda yapılan bu test esnasında da Tayfun füzesi için 700 kilometre çapta bir alanda hava ve deniz trafiği kesildi. Bu da aslında yine Tayfun füzesinin menziliyle ilgili bize bir fikir veriyor diyebiliriz. Tayfun füzesinin menzili dediğimiz gibi 280 kilometrenin üzerinde ancak 500 kilometrenin üzerinde olduğu da söyleniyor. Ancak tabii ki bu menzil meselesi çok açıklanan bir değer değil. Genel olarak balistik füzelerin menzilleri, füzelerin menzilleri çok net bir şekilde açık kaynaklarda yer almaz. Ayrıca bir de füze devamlı geliştirilmeye devam ettiği için bu menzil değerleri de değişiyor. Yine füzenin versiyonlarına göre de yine aynı şekilde menzil değişiyor. Sonuçta bu füzenin ne kadarını yakıt depolayacaksınız, ne kadarı patlayıcı maddelerle dolduracak. Aslında bu da füzenin menzilini etkileyen bir unsur. Yani aynı füzenin harp başlığı daha büyük bir versiyonunun menzili kısalabiliyor yani. Yani füzenin harp başlığını büyütüp katı yakıt bölmesinin daha küçültüldüğü veya tam tersinin yapıldığı versiyonları da var. Tabii farklı füzeler oluyor bunlar. Yani aynı füzenin farklı versiyonları oluyor. Bu da menzili etkileyen bir unsur. Ancak genelde 3 aşağı 5 yukarı belli bir menzil değerinde oluyor. Tayfun füzesinin de yine dediğimiz gibi 500 km civarında bir menzilinin olduğu tahmin ediliyor. Uzunluğu 6,5 metre, çapı 610 mm yani 61 santim de diyebiliriz. Ancak ağırlığı bu arada 2300 kilogram, ancak bu çap 610 mm diyoruz. Çünkü askeri sistemlerde genelde ölçüler metre ve milimetre üzerinden gider.
O yüzden 610 mm diye söyledim. Mesela 7.62'lik mermi derken aslında merminin milimetre cinsinden çapını söylüyoruz. Veya 5.56 mermi veya 105'lik top, yani 105 mm. Aynı şekilde füzenin çapı da 610 derken 610 milimetreyi kastediyoruz. Ağırlık 2300 kilogram, yani 2,5 tona yakın. Güdümü koordinat güdüm sistemi bulunmakta. Harp başlığı ise ön şekillendirilmiş parçacık etkili harp başlığı. Tabi bu harp başlığına farklı malzemelerde, farklı patlayıcı malzemelerde koyulabilir. Ancak bu standart versiyonun harp başlığı. Karıştırmaya karşı da dayanıklı. Ayrıca karıştırma derken tabii ki bu karıştırmaya karşı etkinlikten kasıt tabii ki elektronik harp sistemleri tarafından yapılan karıştırmaya kastediyor burada. Kastedilen şey bu. Burada Tayfun sisteminin bir de cep değerinden bahsedelim. Yani hassaslık değerinden ki bu açıdan gayet iyi olduğu söylenebilir. 10 metreden düşük bir cep değerine sahip Tayfun ki Tayfun gibi füzelerin 50-100 metre yakında 50-100 metre gibi cep değerlerine sahip olduğu düşünülürse Tayfun füzesinin 10 metrenin altında bir cep değerine sahip olması gayet iyi olduğu söylenebilir. Tayfun balistik füzesi yapılan bir testte deniz yüzeyindeki hedefi başarıyla vurdu. Balistik füzelerin genelde 50-100 metre yakında infilak ettiği düşünüldüğünde hedefi neredeyse santimetre hassasiyetinde vuran Tayfun füzesinin Türk savunma sanayi açısından oldukça ileri bir aşama kaydetmiş bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Bu arada dikkat edilirse bu balistik füze testlerinin eskiden Sinop'ta yapıldığını hatırlarsınız. Yani hatırlayanlar olabilir. Tayfun balistik füzesinin denemesinin ise Rize Artvin Havalimanı'nın orada yapılması aslında geliştirilen füzelerin menzillerinin de her geçen gün daha gelişmesinden kaynaklanıyor. Hatta Somali civarında da füzelerin test edilmesi için bir yer ayarlanmaya çalışıldığı da, yani füze testi için bir yer oluşturulmaya çalışıldığı da, füze test sahası elde edilmeye çalışıldığı da, anlaşmalar yapılmaya çalışıldığı da ifade ediliyor. Tayfun füzesi derin hedeflerde etki yaratacak, güvenilirlik seviyesi yüksek bir füze sistemi, hipersonik seviyelere ulaşan seyir hızıyla, ki hipersonik seviye derken kastedilen 5 Mach ve üzerindeki hızları kastediyor. Yani ses hızı 1 Mach olduğu için 5 Mach'ta ses hızının 5 katı hızındaki füzeleri ifade ediyor. Tayfun da bunlardan biri. Hipersonik seviyelere ulaşan seyir hızı sayesinde Tayfun savunma sistemi tehditlerden etkilenmekte ve yüksek vuruş hassasiyetiyle de istenmeyen hasar durumlarının önüne geçilmekte. Yani atış yapılan sahada hedef hassasiyetinin yüksek olması demek, istenmeyen unsurlara zarar verilmeyeceği anlamına da geliyor. Yani örneğin bir terör operasyonunda bir teröristi etkisiz hale getirmek için kullanıyorsunuz. Ancak teröristlerin yakınında bulunan sivillere de zarar vermek istemiyorsunuz. Sivillere herhangi bir zarar gelmesin ama teröristleri de imha edelim diye hareket ederseniz o zaman hassas vuruş yeteneğine sahip olmanız gerekiyor. Yoksa bazı ülkeler gibi, hani bazı ülkeler var, şimdi isimlerini söylemeye gerek yok, herkesin bildiği ülkeler. Sivil hassasiyetini umursamadan şehirleri, sivilleri patır patır bombalayan ülkeler bunu umursamıyor tabii ki. Ancak Türk ordusu gibi sivillere karşı gayet dikkatli bir şekilde hareket eden ordularda sivillere zarar vermemek için tüm mühimmatlarda hassas bir vuruş yeteneği isteniyor tabii ki. Tayfun'un hedef tipini onlardan da bahsedelim. Tayfun hava savunma füze sistemleri, yumuşak zırhlı ve zırhsız silah sistemleri, komuta kontrol merkezleri, askeri uçak hangarları, kritik askeri tesisler, stratejik hedefler gibi hedeflerin vurulmasında kullanılıyor. Zaten balistik bir füze olduğu için bu hedeflerin imhasında da gayet etkili olduğu söylenebilir. Bu balistik füzelerin avantajlarından en başına gelenlerinden biri hızı. Yani ses hızının 5 katı hızla giden bir füzeyi durdurmak çok zor. Bu sebeple de balistik füzeler birçok ülke tarafından geliştiriliyor, geliştirilmeye de devam ediyor. Çünkü balistik füzelerin bazı önemli avantajları var ve hazır konusu açılmışken balistik füze nedir? Balistik füze türleri nelerdir? Neden birçok ülke balistik füze geliştirmeye çalışıyor? Bunlardan da bahsedelim. Hatta kısaca şundan da bahsedelim. Balistik nedir? Balistik veya atış bilimi de denebilir. Mermi ve füzelerin hareketlerini ve kinetiğini, kinematiğini inceleyen bir bilim dalıdır. Uygulamalı mekaniğin bir kolu olarak düşünülebilir. Balistik 3'e ayrılıyor. İç balistik, dış balistik ve terminal balistik diye. İç balistik derken mermi ve füzenin silahta veya tesis sahasındaki hareketini inceleyen balistiğin alt alanına iç balistik deniyor. Yani örneğin füzenin ilk atış edildiği anda veya merminin namlu içerisinde hareket ettiği andaki hareketini iç balistik inceliyor. Dış balistik ise füze yani kovandan çıktı, ardından hareket halindeyken atmosferdeki hareketini inceleyen balistiğin alt koluna dış balistik deniyor. Kovan, namlu ya da her neyse artık bu isimlere takılmaya gerek yok. Bu uçuş esnasındaki hareketine dış balistik demiştik. Bunun dışında bir de terminal balistik var. Bu da işte hedefteki etkilerini inceleyen balistiğin alt alanında da terminal balistik deniyor.
Yani kısaca balistik atış bilimidir diyebiliriz. Balistik füzeler genelde belli bir yörüngede hareket ederler. Bu balistik füzelerin olumsuz özelliklerinden biri. Çünkü belli bir yörüngede hareket eden füzenin başlangıç hızını ve füzenin atıldığı açıyı bilen birisi, yani bilen düşman bu füzenin nereye düşeceğini de hatta ne zaman düşeceğini de bilir ve buna yönelik olarak da önlemlerini alabilir. Bu bilinebilirlik durumu balistik füzelerin aslında en zayıf tarafı. Ancak balistik füzelerin çok önemli bir avantajı da var. O da şu: balistik füzelerin yüksek hızı. Dediğimiz gibi ses hızının 5 katı hatta daha üstü hızlarda hareket edebilen balistik füzeler, ki Rusların Avangard füzesi 20 Mach hıza kadar hareket edebiliyor ki bu da ses hızının 20 katı demek. Oldukça yüksek bir hız ve bu kadar hızlı bir füzeyi de durdurmak gayet zor. Bu sebeple aslında balistik füzelerin en büyük avantajı hızları. Aynı zamanda uzun menzilleri de diyebiliriz. Genelde oldukça yüksek bir menzile sahip oluyorlar. Tabii bu füzeden füzeye değişiyor. Mesela taktik balistik füzeler 150 ila 300 kilometre arasında bir menzile sahipler. Bunun dışında kısa menzilli balistik füzeler 300 ila 1000 kilometre arasında menzile sahipler ki Tayfun'un da bu klasmanda yer aldığı, bu sınıfta yer aldığı tahmin ediliyor. Tabii her geçen gün geliştirildiği için aslında bu durumda değişebilir. En azından Tayfun'un gelişmiş versiyonları orta menzilli balistik füze seviyesine gelebilir ki orta menzilli balistik füzeler de 1000 ila 3500 kilometre arasında menzile sahipler. Uzun menzilli balistik füzeler 3500 ila 5500 kilometre arasında menzile sahipler. Kıtalar arası balistik füzeler ise 5500 kilometrenin üstünde menzile sahipler ki zaten 20.000 kilometre civarında bir menzil aslında dünyanın herhangi bir yerini vurabilmek anlamına geliyor. Çünkü dünyanın ekvatordan çapı yaklaşık olarak 40.000 kilometre civarında olduğu için bunun yarısı olan 20.000 kilometre ki dünyanın küresel yapısına kaynak olarak yaklaşık 20.000 kilometre civarında ki buna yakın füzeler de var. 10.000 kilometrenin üstünde menzil olan füzeler de var. Yine yanlış hatırlamıyorsam Ruslarda olması lazım. Bu aslında dünyanın hemen herhangi bir yerini vurabilmek anlamına geliyor. Bunun dışında bir de deniz altından fırlatılan balistik füzeler de var ki denizaltının bilinmezliğiyle balistik füzenin hızının birleştiği oldukça rahatsız edici bir kombinasyon olduğunu söyleyebiliriz aslında bu denizaltından fırlatılan balistik füzelerin. Çünkü denizaltılar zaten bilindiği üzere tespit edilmeleri gayet zor. Bir de tespit edilmesi zor olan bir denizaltıdan fırlatılan ve çok kısa bir süre içerisinde karşı tarafa ulaşabilecek bir füze gerçekten oldukça büyük bir risk. Balistik füzeler genelde balistik bir, yani aslında her zaman balistik bir yörünge izleyen nükleer, kimyasal, biyolojik başlık taşıyabilen uzun menzilli güdümlü füzeler. Ancak güdümsüz versiyonları da var tabii ki. Bu füzeler tek bir nükleer başlık taşıyabilecekleri gibi birden fazla başlık da taşıyabiliyorlar. Dediğimiz gibi farklı versiyonları var: nükleer, kimyasal, biyolojik.
gibi, ancak genel olarak konvansiyonel balistik füzeler kullanılıyor. Tayfun füzesinde bulunduğu birçok balistik füze katı yakıt teknolojisini kullanıyor ki katı yakıt nedir diyecek olursa yakıt ve oksitleyicinin katı fazla ve bir arada bulunduğu yakıt türüne katı yakıt deniyor. Katı yakıtlı roket motorları kısa sürede harekete geçebilme, ateşlenebilme özelliğine sahip olduğu için dayanıklı olmalarından dolayı ve burada şekilde de görüleceği üzere kısa sürede ateşlenebilecek durumda olmalarından dolayı genelde askeri sistemlerde katı yakıtlı füzeler tercih ediliyor. Hatta bildiğim kadarıyla bütün askeri sistemlerde, balistik füzelerde veya füzelerde katı yakıtlı roketler tercih ediliyor. Yani kimse sonuçta hareket esnasında rokete sıvı yakıt pompalayacak hali yok. Bu sebeple katı yakıt balistik füzelerin ve genel olarak füzelerin vazgeçilmezi diyebiliriz. Bunun dışında yüksek hıza sahip olmaları yine balistik füzelerin ve Tayfun balistik füzesinde olumlu bir özelliği. Çünkü şu an hipersonik füzeleri şu an dünyada durdurabilecek teknolojiye sahip bir ülke bildiğim kadarıyla yok. Yani bundan 5-10 yıl sonra belki geliştirilir veya daha uzun bir süre sonra geliştirilebilir ancak şu an hipersonik füzeleri durdurabilecek bir ülke yok. Bu da durdurulamaz bir füzeye sahip olduğunuz anlamına geliyor. Uzun menzilli, hızlı, kolay ateşlenebilir olması, lojistik kolaylıklar sağlaması, elektronik harp dayanımının yüksek olması, atışa hazır hale gelme süresinin kısa olması ve ateş gücünün süratle kaydırılabilme imkanının olması, elektronik harp karıştırmaları dışında küresel konumlama sistemi karıştırmalarına karşı da dayanıklı olması, düşük çevre koşulları duyarlılığı, gece ve gündüz her koşulda görev yapabilmesi Tayfun füzesinin ve bazı diğer gelişmiş balistik füzelerin de olumlu özelliklerinden birisi. Olumlu özellikleri arasında daha doğrusu. Ancak bunun dışında bir de balistik füzelerin bazı olumsuz özellikleri de var. Peki bunlar nedir? Tayfun füzesinde cep değeri oldukça iyi olsa da genel olarak balistik füzelerin cep değerleri düşük. Yani hassasiyetleri düşük. Yani daha doğrusu cep değerleri yüksek ve hassasiyetleri düşük. Bu sapma paylarının yüksek olduğu anlamına geliyor. Yani örneğin füzeyi atıyorsunuz. Burada mesela Tayfun oldukça iyi bir şekilde vuruyor ancak 50 metreye varan cep değerleri var. Gayet yüksek cep değerleri var. Yani düşük hassasiyeti olan füzeler var. Yani balistik füzeyi atıyorsunuz. Bir yere vuracakken 50 metre ötesindeki başka bir yere vurabiliyor. Bunun gibi bazı dezavantajları olabiliyor balistik füzelerin genel anlamda. O sebeple de balistik füzelerde cep değerini düşürmeye yönelik geliştirmeler her zaman devam ediyor. Balistik füzelerin bir diğer dezavantajı ise yörüngelerinin 3 aşağı 5 yukarı tahmin edilebiliyor olması. Yani füzenin atıldığı açıyı ve hızını, ilk çıkış hızını biliyorsanız füzenin nereye düştüğünü de bilebilirsiniz. Bu yani mekanik açısından gayet basit bir problem. Yani mühendisler açısından basit bir problem. Bu sebeple de mesela Örneğin Amerika İran füzelerine karşı birçok radar yerleştiriyor. Bunun sebebi nedir? İran füzelerinin ilk çıkış hızını ve çıkış açısını tespit edebilirlerse nereye düşeceklerini, ne zaman düşeceklerini de ve kaç tane füzenin düşeceğini de tahmin edebiliyorlar. Bu sebeple mesela füzelere karşı, balistik füzelere karşı özellikle erken ihbar radarları, uzun menzilli radarlar kullanılarak balistik füzeleri önceden tespit etmeye çalışıyor birçok ülke. Balistik füzelerin dezavantajlarından biri hassasiyetinin düşük olması, diğeri de nereye düşeceklerinin tahmin edebilme ihtimali yüksek olması. Buna karşılık işte seyir füzeleri var. Seyir füzelerinde tabii kendine göre dezavantajları ve avantajları var ancak mesela seyir füzelerinde bu kanatçıklar görülüyor mesela örneğin. Bu kanatçıklar sayesinde seyir füzesi yörüngesini değiştirebiliyor. Harekatını yer şekillerine göre ve tehditlere göre değiştirebiliyor, uyarlayabiliyor. Bu da seyir füzelerinin avantajı ancak o tabii başka bir video konusu. Balistik füzelerin genel olarak avantajları ve dezavantajları bu şekilde. Ayrıca Tayfun füzesindeki genel özellikleri ve teknik özellikleri bu şekilde. Tabi bu arada Tayfun füzesi geliştirmeye devam ediyor. Hem vuruş hassasiyeti arttırılmaya devam ediliyor, hem füzenin menzili arttırılmaya devam ediliyor. Aynı zamanda balistik füzelerin hızları dediğimiz gibi en büyük avantajlarından biri. Hızının da artması yine aynı şekilde füzeye artı bir değer katacak diyebiliriz ve bu sebeple de bu unsurların geliştirilmesi için çalışmalar, testler devam ediyor. Tabi bu testlere göre, elde edilen verilere göre yeni geliştirmeler yapılıyor. Tabi testler bittikten sonra seri üretim ve hem Türkiye'nin kullanımı hem de ihracat gibi durumlar söz konusu olabilir. Genel olarak Tayfun Balistik Füzesi bu şekilde. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.